Ve afişler hazırlatıldı. Öğrenciler ilçe sokaklarında küfre karşı oruçtayız sloganları attı.
Bolvadin ilçesindeki Alparslan İlköğretim Kurumu küfre karşı savaş açtı.
Küfüre karşı.
Okul bünyesinde başlatılan bu çalışmaya Bolvadin Belediyesi de tam destek çıktı. Kampanya kapsamında bir etkinlik düzenlendi. Öğrenciler ilk olarak hükümet konağının bahçesine geldi. Özel olarak hazırlanmış tişört, şapkaları giydi. Daha sonra ilçe merkezine doğru yürüyüşe geçildi. Bu esnada küfürsüz günler hayırlı işler, küfre karşı oruçtayız şeklinde sloganlar atıldı.
Ben de oradayım.
İlçe halkı da bu kampanyayı alkışlarla destekledi. Belediye Başkanı Fatih Kayacan kampanyanın önemine vurgu yaptı.
İşin maddi boyutunun hiçbir anlamı yok. Bazı şeyler var ki parayla, maddi imkanlarla çözülemez. O farklı bir emek ister. Gönlün o işe vakfedilmesini ister. İşte bugün burada nihayetlenen proje ciddi bir emeğin ve mesainin ürünüdür.
Projenin mimarlarından olan okul öğretmenlerinden Merve Pektaş ve Eyüp Murtaza Akşahin de konuştu.
Projemizin çıkış yeri Ilgın Konya Şehit Harun Çoban Endüstri Meslek Lisesi'dir. Sayın Emre Deveci'nin başlattığı bir projedir bu. Ve şu anda Türkiye'de 37 ilde ve 7 ayrı ülkede uygulanmaktadır.
Anne sen de çıktı.
Biz de bu projeye dahil olduğumuz için çok mutluyuz.
Kampanya çerçevesinde küfre karşı olarak resim, karikatür ve kompozisyon yarışması da düzenlendi. Bu yarışmada birinci olanlara Heybeli Termal Tesislerinde 3 günlük tatil hediye edildi.
Bültenimizi bu haberle noktalıyoruz değerli izleyenler. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.